Avrupa'da serbest dolaşımı düzenleyebilmek için aşı pasaportu uygulamasına geçiliyor. Geçilmeye hazırlanıyor daha doğrusu. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen Mart ayı içinde dijital yeşil geçiş kartı için yasa teklifini sunacaklarını açıkladı. Peki nedir bu dijital yeşil geçiş kartı? Nasıl uygulanacak bakalım.
Avrupa'da bir yanda yaşanan aşıya erişim konusundaki kriz, diğer yanda yasaklar nedeniyle kısıtlanan seyahatler. Avrupa Birliği Komisyonu seyahatleri kolaylaştırmak amacıyla koronavirüs bağlantılı verilerin yer alacağı aşı pasaportu uygulaması konusunda bu ay içinde yasal öneride bulunmaya hazırlanıyor. Aşı pasaportuyla amaç Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasındaki salgın bağlantılı seyahat kısıtlamalarının hafifletilmesi. Sonrasında ise uygulamanın küresel boyuta taşınması hedefleniyor. Bu uygulama her Avrupa Birliği ülkesinde mevcut olan aşı sertifikalarının geliştirilmiş versiyonu olacak. Aşı pasaportu temel alınacak, dijital hale dönüştürülecek bu belgeye bazı veriler yüklenerek seyahatleri kolaylaştırıcı etki yaratması sağlanacak. Peki hangi veriler yüklenecek? Kart sahibinin koronavirüs aşısı olup olmadığı, PCR test sonucuna ya da antikor geliştirip geliştirmediğine ilişkin bilgiler yüklenecek. Avrupa Birliği Komisyonu önerisini yaptıktan sonra Avrupa Birliği ülkelerinin ve Avrupa Parlamentosu'nun da aşı pasaportu uygulamasını onaylaması gerekiyor. Hedef uygulamayı yaz tatili dönemine yetiştirmek.